Good morning, everyone, and welcome to the fourth annual Congress in Positive Psychology in Turkey.
Herkese günaydın. Türkiye'deki 4. yıllık Pozitif Psikoloji Kongremize hoş geldiniz.
My name is Dr. Louise Lambert, and I'm actually joining you from Dubai this weekend.
İsmim Dr. Louise Lambert. Aslında Dubai'den bu toplantıya katılıyorum.
I attended 4 years ago at the very first Congress.
4 yıl önce ilk kongreye katılmıştım.
It was fantastic, and I have no doubt that this weekend's Congress will be just as spectacular.
Gerçekten çok güzeldi ve bu hafta sonu gerçekleştirilen kongrenin de o kadar güzel olacağına eminim.
So I'm going to talk for about 15, 20 minutes on a topic that may be a little bit unusual for one that we generally find in psychology, but I hope it triggers you to take greater action with respect to the planet.
Yaklaşık 15-20 dakika kadar normalde psikoloji için ilginç gelebilecek bir konu hakkında konuşuyor olacağım ama umarım evrenle alakalı, yeryüzüyle alakalı sizi eyleme geçirecek bir konu olacak.
Yeah, a little bit odd for psychology, as I said.
Evet, dile getirdiğim gibi psikoloji noktasında ilginç bir konu.
So let me go ahead and share my screen.
Şimdi ekranımı bir paylaşayım.
I will join you again towards the end, but let's hop right in and get moving.
Sunumumun sonunda tekrardan görüntümü paylaşıyor olacağım. Lafı uzatmadan konuya girelim.
So one of the topics that I'm going to talk about today is very specifically climate change.
Bugün konuşacağım konulardan bir tanesi özellikle iklim değişikliği olacak. Bu konferansın ana teması psikolojik sağlamlık ve bu iki kavramın aslında birbiriyle oldukça alakalı olduğunu düşünüyorum.
The theme for this conference is resilience, and these two go very well together.
Peki temamız psikolojik sağlamlık ise şu soruyu sormamız lazım.
So if the theme is resilience, then necessarily it begs the question, resilience for what?
Ne için sağlamlık?
So I'm going to look at a few ways psychologists, positive psychologists, as well as psychology as a whole can build resilience in individuals and communities and in psychologists themselves.
Psikologların, pozitif psikologların ve genel olarak psikoloji biliminin bireylerde ve toplumlarda nasıl ve aynı zamanda psikologlarda psikolojik sağlamlık tesis ettiğine bir göz atağı olacağım.
So I am
Özel olarak
going to be referring specifically to the IPCC report.
IPCC raporuna atıfta bulunuyor olacağım. Belki duymuş, belki duymamışsınızdır ama kesinlikle bilmek isteyeceğiniz bir rapor.
You may or may not have heard about it, but it is one you may want to get familiar with. So this was released this year.
Bu rapor bu sene yayınlandı.
It is the sixth report of its kind.
Altıncısı. Bir diğer rapor da geçtiğimiz ay aslında yayınlandı ama ben yazın yayınlanan rapora değiniyor olacağım.
Another one was just released again last month, but I'm going to address this summer's report as it was the very first one to say, hey, everybody, climate change is bad.
Çünkü ilk kez bu raporla iklim değişikliği kötüdür, aslında düşündüğümüzden de kötüdür mesajı verildi.
In fact, it's worse than we thought. So this panel of researchers has reviewed the science of over 14,000 academic papers and reports to come to the pretty fateful <laughs> conclusion that we will reach the 1.5 temperature gain far sooner than expected.
Dolayısıyla bu araştırmacılardan oluşan panel 14.000 akademik makaledeki bulguları ve raporları ele alarak gerçekten şu kaçınılmaz sonuca vardılar. Beklediğimizden daha erken bir vakitte 1,5 derecelik bir sıcaklık artışı olacak.
And this was meant to happen in 2040, and now we will very well see that temperature increase probably by 2025.
Bu 2040'ta mı olacak? Aslında bu sıcaklık artışını büyük ihtimalle 2025 yılına kadar görüyor olacağız. Bakınız, çok uzak bir tarih değil.
That's not very far away. In fact, most of us may still be sitting here at this conference in 2025.
Hatta pek çoğumuz büyük ihtimalle 2025 yılında bu konferansı dinliyor olacağız.
As part of this report, they also put forward 5 different scenarios, all of which are bad.
Bu raporun bir parçası olarak araştırmacılar 5 tane senaryo ileri sürüyorlar. Tüm senaryolar da kötü. En az kötü olan ise
The least bad could see a temperature increase of 1 to 1.9 degrees, even if we do take serious action equivalent to and more sustained than that which we did in the early days of the pandemic when emissions were effectively shut down in many places around the world.
sıcaklıkların çok ciddi önlemler alsak dahi ve hatta ve hatta pandemi döneminde dünyanın dört bir yanında emisyonları ciddi bir şekilde azalttığımız kadar ciddi önlemler alsak dahi 1 ila 1.9 derece artacağı yönünde.
So what this report highlights is that there are, in fact, two things happening.
Bu rapor ne söylüyor? Aslında iki tane şey olacak. Bir, Önümüzdeki 8 ila 10 yıllık dönemde çok kötü bir iklimde yaşıyor olacağız.
One, we will be With a very bad <laughs> climate for the next 8 to 10 years, as many of the choices that we've made over the decades are baked into the system, so to speak, and really cannot be avoided.
Geçtiğimiz 10 yıllarca almış olduğumuz kötü kararlar tabiri caizse sisteme nakşolmuş durumda ve dolayısıyla iklim değişikliği artık kaçınılmaz bir gerçek.
And we are stuck with the situation progressing as planned, really no matter what we do.
Dolayısıyla giderek kötüleşen bir durumla karşı karşıyayız, ne yaparsak yapalım.
And secondly, there's also the future, which will depend on what we do now and also into the next decade, which could also make things better or worse.
İkincisi ise gelecek yapacağımız şeylere bağlı olacak. Ve önümüzdeki dönemde işleri daha da iyileştirebiliriz veya daha kötü de yapabiliriz.
So in short, things will get worse and then they could get slightly better.
Uzun lafın kısası aslında işler kötüleşecek. Sonrasında belki biraz düzelecek ama bu noktada aslında psikologların elinde bazı opsiyonlar ve seçenekler var.
And that leaves psychologists with a number of options and choices. So what can we do as psychologists and positive psychologists?
Peki psikologlar ve pozitif psikologlar olarak bizler neler yapabiliriz?
Well, we have a couple of roles and a couple of ways in which we can help individuals, communities, and the profession as well build resilience.
Aslında oynayabileceğimiz bazı roller var. Bireylere, toplumlara ve mesleğe yardımcı olabileceğimiz
So I'm going to go through each of all of these, but what you can see is that there's not one solution.
ki bunların başında psikolojik sağlamlık tesis etmek yer alıyor. Her birine tek tek değinmeyeceğim ama görebileceğiniz üzere pek çok çözüm var.
Instead, when we talk about climate change, there are millions of little solutions, and our job is simply going to be to pick one of these.
Hele ki iklim değişikliği dediğimiz zaman küçük küçük milyonlarca çözüm var ki bizim görevimiz bunlardan bir tanesini seçmek olacak.
So I'm going to start talking about the role of natural disasters.
Şimdi ilk etapta doğal afetlerin rolünden bahsetmek istiyorum.
Now, we've seen it on the news every few weeks, particularly this summer that just passed.
Her hafta haberlerde görüyoruz. Özellikle geçtiğimiz yaz defaten duyduk. Seller, yangınlar, kuraklık, aşırı sıcaklıklar.
Floods, fires, drought, extreme heat. And for most of us, we didn't really connect that with climate change, but that's exactly what this is.
Pek çoğumuz bunu iklim değişikliğiyle ilişkilendirmiyoruz ama olan biten aslında tam da bu.
Some will argue, yes, but this is natural, it happens all the time.
Bazılarınız diyebilir ki yani doğaldır, sürekli böyle şeyler oluyor. Evet, doğru ama bu sıklıkta değil, bu yoğunlukta değil ve hele ki olmaması gereken yerlerde oluyor.
And that is true, but not at this frequency, not at this intensity, and in the places we think it should happen. So fires happened in Russia this summer, somewhere you wouldn't really expect.
Mesela bu yaz Rusya'da yangınlar vardı. Beklemezsiniz böyle bir şey.
Canada had entire towns burned down with temperatures of more than 47 degrees.
Kanada'da bütün şehirler yandı. 47 derecenin üzerinde sıcaklıklar görüldü. Türkiye'de dahi hatırlarsanız bir sürü orman yangını oldu.
Even in Turkey, you also had a range of wildfires.
Bu doğal afetlerin etkileri gerçekten çok maliyetli ve kesinlikle ölümcül ve giderek de aslında artıyor.
The effects of these natural disasters are costly, certainly deadly, and they are also quickly growing. And beyond the immediate effects of relocation, stress, sometimes trauma, fear, anxiety, and worry, there are also material concerns.
Ve orta vadedeki yerinden olma, stres, bazen travma, korku, anksiyete, endişe gibi bedellerinin yanında bazı maddi endişeler de var.
Where to live, where to go to school, where to go, how to get money, lost lives, destroyed homes, missing pets, lost incomes, and even more practical concerns.
Nerede yaşayacağız, nerede okula gideceğiz, para nasıl kazanacağız, kaybolan hayatlar, çöken evler, kaybolan ev hayvanları, gelir kayıpları ve pratik aslında bazı endişeler de var.
How do you live with mold, smoke inhalation, and the next season, which might bring the very same events?
Yani küfle veya duman soluyarak nasıl yaşayacaksınız ve bu olaylar bir kez daha olduğunda ne yapacaksınız gibi.
And what this has shown us very, very obviously is that there is a toll on mental health.
Tabii açık ve net olarak göreceğimiz bir şey de şu, bunun ruh sağlığı üzerinde de ciddi etkileri var.
There are thousands of studies documenting these effects from stress, depression, anxiety, suicide, grief in adults, young people, the elderly, and children as well.
Bunu dokümante eden bir sürü depresyonla, stresle, anksiyeteyle, intiharla, acıyla hem gençlerde hem yetişkinlerde pek çok ruh sağlığı problemine yol açtığını görüyoruz.
And these issues linger after natural disasters, but are not always attributed to these events.
Bunlar tabii ki doğal afetler sonrasında gerçekleşen durumlar.
And we are beginning to understand, as we do with COVID, for instance, that there are long-term outcomes, and climate change needs to be seen in the exact same way.
Ve Covid'de de mesela görmüş olduğumuz üzere söz konusu doğal afetlerin uzun vadeli sonuçları olacak. Dolayısıyla iklim değişikliğinin de aynı şekilde ele alınması lazım.
There are and will be long-term mental health effects on this.
Uzun vadede bunların sağlığa yönelik etkileri olacak.
So psychologists will need to include in their skill sets how to identify and deal with these issues, as well as find ways to minimize their impacts over time.
Dolayısıyla psikologlar bilgi becerilerine bu problemlerle nasıl başa çıkabileceklerini, bunları nasıl tanımlayabileceklerini ve etkilerini zaman içerisinde nasıl minimize edeceklerini öğrenmeleri, katmaları gerekiyor.
Now, another thing that we also see emerging is the response to future threats of climate change.
Peki gelecekteki iklim değişikliğinin getireceği tehditlere nasıl yanıt vereceğiz?
So the APA has identified several new psychological reactions to climate change.
Amerika Psikoloji Derneği iklim değişikliği ile alakalı pek çok psikolojik tepki belirledi.
And these are not disorders in themselves, but they are reactions.
Bunlar bozukluklar değil, tepki diye nitelendiriyoruz.
So in the same way that grief is a reaction when someone dies, eco-anxiety is a reaction we have towards watching the planet die, quite literally, and knowing there are enormous problems ahead.
Yani aslında biri öldüğü zaman duymuş olduğumuz üzüntü gibi eko-anksiyete dediğimiz şey aslında evreni ölürken izlediğimizde duymuş olduğumuz endişeye aslında tekabül etmekte.
So like grief, it is normal to feel because the situation is in fact happening and it is real.
Tıpkı biri öldükten sonra üzüntü duymamız gibi bu da normal bir şey çünkü gerçekten evren ölüyor.
And there will be more and more eco-anxiety as climate change advances, and psychologists need to be ready to address it and respond to it in the same way that we did to COVID-19.
Tabii eko-anksiyete giderek artacak. Özellikle iklim değişikliği kötüleşirken psikologların bunu ele alması gerekecek. Tıpkı Covid-19'da ele aldığımız gibi. Fakat Covid-19'un aksine iklim değişikliği sona ermeyecek ve büyük ihtimalle giderek de kötüleşecek.
However, unlike COVID-19, climate change will not end and it will become worse. So developing treatments for eco-anxiety, as well as other climate change related disorders, will be imperative going forward.
Dolayısıyla eko-anksiyeteyi ve iklim değişikliği ile alakalı bozuklukları tedavi ederken yeni bilgi beceriler geliştirmemiz zorunlu olacak.
But these will only work towards climate change if it in and of itself is also addressed.
Tabii bunu yapabilmemiz için ilk etapta iklim değişikliğini çözmemiz veya çözmeye çalışmamız gerekecek.
Now, the other thing psychologists will need to get used to, and this includes positive psychologists as well, is to take on a bigger role in terms of advocacy.
Psikologların alışması gereken durumlardan bir diğeri de ki pozitif psikologları da ilgilendiren bir durum bu. Belki de iklim değişikliğiyle mücadelede daha önde gelen bir savunuculuk rolüne üstlenmemiz gerekecek.
So most psychologists tend to work one-on-one within their clinical rooms, positive psychologists the same, and we tend to ignore the bigger picture.
Genellikle hem psikologlar hem pozitif psikologlar kliniğimizde birebir hastalarımızla görüşüyoruz ama büyük resmi kaçırıyoruz.
But just like many physical and mental health issues, what causes these will need to be addressed.
Yani tüm bu ruhsal bozuklukların altında yatan sebep nedir?
So that is the determinants of mental and physical health, which include poverty, the right to education, employment, and so forth.
Tıpkı fiziki ve ruhsal bozuklukta olduğu gibi yoksulluk, eğitime erişim, işsizlik gibi sebepler varken artık doğaya erişim de bir sebep olacak.
Now we must also include nature, the presence of it, the access to it, which means that it will also need to be protected, including helping climate change as well as strengthening
Bunun da tabii ki ele alınması, çözülmesi gerekecek. Bunun da yapılabilmesi için tabii ki iklim değişikliğiyle mücadele etmemiz ve böylelikle bireylerin ruhsal sağlığını iyileştirmemiz söz konusu olabilecek.
mental and physical health. So this might mean advocating for a certain amount of green space per square kilometer in every neighborhood, green rooftops in all major commercial buildings, community gardens on unused residential or commercial City lots, fewer cars at city centers, more pedestrian zones.
Bunu nasıl yapacağız? Mesela kilometre kareye her bir mahallede düşen yeşil alan, ticari binalarda yeşil çatıların oluşturulması, toplum bahçelerinin oluşturulması, Şehir merkezlerinde daha az araç park edilmesi, daha fazla kaldırımın inşa edilmesi gibi.
And these might seem out of the realm for psychologists, but in their presence, they help to mitigate urban stress and stress-related illness, but also protect nature and reconnect people to it.
Belki psikologlar kentsel stresi bu şekilde azaltıyor olacaklar bunu savunarak ve böylelikle doğayı koruyarak insanların yeniden bağ kurmalarını sağlayacaklar.
So here we need to be thinking of how do we include the voice of psychologists and positive psychologists on municipal councils, the boards of community or cooperative housing, and other public entities to ensure that climate action and mental health and well-being are promoted.
Yani burada şunu düşünmemiz lazım. Psikologların, belki de pozitif psikologların belediye encümenlerinde sesinin daha fazla duyulması gerekecek veya diğer kamu kurumlarında iklim değişikliğiyle mücadele ve bunun ruh sağlığına etkileri ilişkilerinin yeniden ele alınması gerekecek.
Now, the other thing we also need to be thinking about if we are to have an impact on climate change, but also on the role of psychology and positive psychology itself, is teaching young professionals what climate change actually is.
Tabii ki iklim değişikliği noktasında bir etki yaratmak istiyorsak, pozitif psikolojide de bir etki yaratmak istiyorsak belki de genç profesyonellere iklim değişikliğinin ne olduğunu anlatmamız gerekecek.
So many psychology departments in universities are teaching environmental psychology, but many still aren't.
Pek çok üniversitelerde psikoloji departmanları çevresel psikoloji dersleri veriyor ama pek çoğu aslında hala vermiyor.
And relative to other industries like architecture and design, psychology is behind.
Ve diğer sanayiye kıyaslayacak olursak mimari ve tasarım gibi psikoloji bu alanda biraz geriden geliyor aslında.
We're quite late to the game. And because climate change depends on human behavior, attitudes, opinions, habits, critical thinking, meaning, the pursuit of goals, pro-social behavior, group dynamics, and so forth, necessarily it will also depend on human behavior in terms of taking climate actions as well.
İklim değişikliği günün sonunda insan davranışlarına, fikirlerine, alışkanlıklarına, eleştirel düşünceye, anlam aramaya, amaçlar peşinden koşmaya, grup dinamiğine, toplumsal normlara bağlı bir şey. Dolayısıyla iklim değişikliğiyle mücadele de insan davranışına bağlı olacak.
So in short, climate action is all about psychology, and we must start teaching it as a standard part of every psychology program.
Uzun lafın kısası iklim değişikliği psikolojiyle de alakalı bir şey. Dolayısıyla bunu psikoloji programlarının standart bir parçası olarak öğretmemiz gerekiyor.
So if you take anything away from today, that is to ask yourself, does your university currently have a course at a minimum in environmental psychology?
Dolayısıyla kendinize bugün şu soruyu sorabilirsiniz. Üniversitenizde şu anda en azından minimum düzeyde de olsa çevresel psikolojiyle alakalı bir ders var mı?
And if not, let this be the one action that you commit yourself to.
Yoksa belki sizin alabileceğiniz önlem bu noktada olabilir.
Other things that psychologists and positive psychologists will need to do is necessarily educate themselves on climate change.
Psikologların ve pozitif psikologların yapması gereken diğer hususlardan bir tanesi de kendilerini iklim değişikliği ile alakalı eğitmeleri olacak.
And there are many ways to do this.
Bunu yapabilmenin pek çok yolu var.
Part of this can include reading position statements that a number of psychology associations have written to date.
Mesela görüş yazılarının okunması, pek çok psikoloji derneğinin bu konuyla alakalı görüş yazıları var.
So this could be the American Psychological Association, the British Psychological Society, Canadian Psychological Association, and probably even the Turkish one as well.
Amerika Psikoloji Derneği, İngiliz Psikoloji Derneği, Kanada Psikoloji Derneği, hatta büyük ihtimalle Türkiye'nin de vardır.
There are a number of great podcasts, trade journals, of course, academic articles, but also free courses on Coursera, just as an example, and retreats and networks with other psychologists who are keen on taking up this issue.
Çok güzel podcastler var bununla alakalı. Tabii ki akademik makaleler, dergiler var ve aynı şekilde Coursera'da mesela ücretsiz dersler var. Burada bu konuya ilgisi olan diğer psikologlarla bir araya gelip bir ağ kurabilirsiniz.
So necessarily to champion climate action, but also mental health and well-being, we must necessarily know about it.
Dolayısıyla iklim değişikliğiyle mücadelede ön cephede yer alabilirsiniz ve tabii ki bunun ruh sağlığına etkilerinin ne olduğunu anlayabilmemiz için ne olduğunu ilk etapta bilmemiz lazım.
Now, respect to positive psychology, this is where our role gets a little bit more interesting.
Pozitif psikoloji dediğimiz zaman işler birazcık daha ilginçleşiyor.
Positive psychologists, as you know, look for interventions to increase subjective well-being, meaning in life, life satisfaction, positive emotions, and so forth.
Çünkü pozitif psikoloji dediğimiz şey öznel iyilik halini, hayattan alınan tatmini ve pozitif duyguları artırmak için bazı müdahalelerde bulunabiliyor ki bunları PPI, pozitif psikoloji müdahaleleri olarak nitelendiriyoruz.
One of the ways in which we do that is through positive psychology interventions, PPIs. And these are the driven strategies that we test over time to improve well-being.
Görgül verilerle zaman içerisinde test edilmiş yöntemler bunlar ve görülüyor ki doğanın da pozitif psikoloji müdahaleleri noktasında ciddi bir önemi var.
And it turns out that nature is a significant positive psychology intervention, whether that's our connection to nature, and recent literature is showing that we connect to nature in the same way that we do to other human beings.
Bizim doğayla olan bağımız gibi, doğaya olan bağımız diğer insanlarla olan bağımız gibi, tıpkı bir insani bağ gibi.
It's a human attachment.
Tabii bunu elde edebilmemiz için çevremizde bir doğanın olması lazım.
But we can only do that when we have nature around us. So as the saying goes, if you want to, or rather, if you are lonely, go walk in a park.
Mesela yalnızsanız gidin parkta yürüyün.
If you want to stay lonely, go walk in a shopping mall.
Ama yalnız kalmak istiyorsanız gidiniz alışveriş merkezinde yürüyünüz diyoruz.
<laughs> So what this is going to mean is that more research is needed into the effects of nature on subjective well-being, but also advocacy work around maintaining nature within urban contexts.
Ne demeye çalışıyoruz? Aslında doğanın bizim üzerimizdeki etkileri, öznel iyilik halimizle alakalı etkileri üzerine daha fazla tabii ki çalışmaya ihtiyacımız var. Tabii ki kentsel satıhta çevrenin korunması, parkların korunmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamamız lazım.
This could be in the context of parks, but it could also be looking at how do we bring in nature into campuses, into therapeutic environments, so that all of us can benefit and experience less depression, less anxiety, and greater well-being as a result of this factor.
Sadece burada da değil, tedavi çevresindeki doğanın etkisini görmemiz lazım ki çevreden daha fazla istifade edebilelim, daha az depresyon duyalım, daha az anksiyetemiz olsun.
This will also necessarily require us to redefine what is happiness.
Bu da tabii ki bizi mutluluğu yeniden tanımlamaya itecektir. Hepinizin bildiği üzere
As you know, there are two methods or means of conceptualizing happiness.
mutluluğu kavramsallaştırmanın iki tane yöntemi var.
One is hedonic happiness, and this is the type of happiness where we focus on positive emotions, instant gratification, immediately in the moment.
Bunlardan bir tanesi hedonik mutluluk dediğimiz şey. Hedonik mutlulukta pozitif duygulara, ani tatmine odaklanıyoruz, anda olmaya odaklanıyoruz ve hedonik mutluluktaki kaynaklar gerçekten güzel aslında, seviyoruz, işe de yarıyorlar.
And many of these sources of hedonic happiness are great. They're lovely, they work.
Ne gibi mesela?
These could include listening to your favorite symphony, singing in the car, having ice cream, petting a cat or a dog.
En sevdiğiniz senfoniyi dinlemek, arabada şarkı söylemek, dondurma yemek, bir kediyi bir köpeği sevmek.
But also equally, these are also the types of happiness that contribute to climate change in itself.
Bunlar tabii aynı zamanda aynı derecede iklim değişikliğine de yol açan şeyler.
Driving a Hummer, shopping, packaging, all of this consumer-driven types of hedonic happiness that are actually making our climate worse, but also over the long term, making our long-term life satisfaction in peril, making that worse as well.
Yani bir jip sürmek, örneğin ambalaj almak, alışveriş yapmak, bu tüketime bağlı aslında mutluluk bizi kısa vadede aslında mutlu etse de uzun vadedeki tatminimizi kötüleştiren, iklim değişikliğine yol açan şeyler.
So this is going to lead positive psychologists to be thinking about models, philosophies, constructs to help educate people thinking about what is happiness, but also what undermines it.
İşte pozitif psikologların bunu yeniden düşünmesi gerekiyor. Belki bu bağlamda farklı felsefelere, farklı modellere odaklanarak çevremizdeki insanları eğitmemiz lazım. Mutluluk nedir ve onun altını oyan şey nedir diye sormamız lazım.
One of the things that we know, which very much undermines subjective well-being, is this idea of materialism.
Öznel iyilik halini altını oyan şeylerden bir tanesi de bildiğimiz üzere maddiyatçılık.
Materialism has a bad reputation, and for good reason.
Maddiyatçılığın kötü bir reputasyonu var ki sebepsiz yere değil.
This really is focusing on the role of consuming, and consuming for no other reason than just to consume.
Maddiyatçılık dediğimiz zaman sürekli tüketime odaklanma hali söz konusu. Sadece tüketmek adına tüketmek.
<laughs> So materialism typically is defined as putting a very high concern on money, and not that money is not important.
Maddiyatçılık dolayısıyla Paraya çok fazla odaklanmakla alakalı bir şey. Tabii para önemsiz değil.
We need it to survive, to meet our basic needs, and also, yes, to enjoy ourselves.
Hayatta kalabilmemiz için, temel ihtiyaçlarımız için paraya ihtiyacımız var. Keyif almamız için hayattan da paraya ihtiyacımız var ama maddiyatçılığın karanlık bir tarafı da var.
But materialism also has a dark side as well. It has been very much correlated to a number of indicators that undermine well-being and also contribute to mental health issues.
Gerçekten iyilik halimizin altını oyabilecek, anksiyeteye, depresyona yol açabilecek ve fonksiyon bozukluklarına yol açabilecek, örneğin obsesif bir şekilde alışveriş yapmamıza yol açabilecek, çevremizdeki kişilere kötü davranmamıza yol açabilecek ve sürdürülebilir olmayan tutumlarda davranmamıza bizi götürebilecek bir durum.
This can be anxiety, depression, but also to dysfunctional behaviors, compulsive shopping, debt, treating others less well, but also, and of importance to us, less sustainable attitudes and less sustainable behaviors. In contrast, eudaimonic happiness, the other form of happiness, is very much associated with well-being, life satisfaction, and eudaimonic happiness is the type that is longer lasting.
Ödemonik mutluluk dediğimiz şey bir diğer türü. Nedir bu? İyilik hali, hayattan tatmin almakla alakalı ve daha uzun süre sürmekte.
It may not necessarily feel good in the moment, but it may involve striving to meet goals, personal development, investing in relationships, learning, and these tend to be tied to more universalist values as well, which tend to focus on protecting people and nature, but also their appreciation as well.
Anda hemen kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz ama hedeflerinize ulaştıktan sonra kendinizi mutlu hissedebilirsiniz. İyi bir ilişkiniz olduğu zaman kendinizi mutlu hissedebilirsiniz. Yeni bir şey öğrendiğiniz zaman kendinizi mutlu hissedebilirsiniz. Bunlar daha evrensel değerlerdir. Mesela çevrenizdekileri korumak, doğayı korumak ve çevrenizdekileri takdir etmek gibi.
So people who are more oriented towards eudaimonic happiness also tend to engage in more ethical and sustainable action.
Dolayısıyla ödemonik mutluluğa daha meyilli olan kişilerin daha etik davrandıkları ve eylemlerinin daha sürdürülebilir olduğunu görmekteyiz.
So again, what this means is that psychologists, positive psychologists in particular, will have to sort of help to change the narrative on well-being and move it into a direction where our psychological needs are met, but also the needs of the planet are met as well.
Bu noktada psikologlar ve pozitif psikologların aslında mutluluk ve iyilik haliyle alakalı söylemi değiştirmeleri gerekecek ve öyle bir istikamette ilerlememiz gerekiyor ki sadece bir bireyin psikolojik ihtiyaçları karşılanmasın, evrenin de ihtiyaçları karşılanmış olsun.
And a lot of this work is already happening, and it is being driven by a Canadian researcher called Dr.
Kanada araştırmacı Catherine O'Brien'in çalışmasında sürdürülebilir mutluluk kavramı artık bilimsel bir kavram olarak literatüre geçmiş durumda.
Catherine O'Brien, who has coined the term sustainable happiness. This is now a scientific term. And this is looking at balancing our psychological needs for joy, self-esteem, belonging, gratification, efficacy, respect, and looking good, right?
Bu kavrama göre psikolojik ihtiyaçlarımız, özellikle aidiyet, tatmin duygusu, itibar duygusu ile iyi görünmek noktasında bir dengeye oturuyor ve denge aynı şekilde evrenin haklarını da gözetecek şekilde kuruluyor.
This is <laughs> why we do much of our shopping, but also the needs and the rights of the planet to be able to survive and also to help us survive and to be able to meet our material, but also our psychological and health needs in terms of air, food, and quality environments.
Böylelikle evren hayatta kalırken biz de hayatta kalıyoruz ki bu maddi ihtiyaçlarımızı ve psikolojik ihtiyaçlarımızı karşılayabilelim. Tıpkı hava ihtiyacımız, gıda ihtiyacımız ve kaliteli bir çevrede yaşama ihtiyacımız gibi.
So in short, I want to finish on this note.
Uzun lafın kısası şunla bitireceğim.
If you know about climate change, you know it's discouraging, but each and every one of us has a sense of agency.
İklim değişikliğinin ne olduğunu biliyorsanız aslında gerçekten moral bozucu olduğunu biliyorsunuzdur ama hepimizin harekete geçebileceğimiz bir yeteneğimiz var, bir yetimiz var.
And agency is just a fancy word for the ability to do something.
And we can do small things like use our voices, much like I've done today.
Küçük şeyler yapabiliriz. Mesela sesimizi duyurabiliriz. Tıpkı benim bugün sizlere yaptığım gibi.
Me talking to you about climate change and some of the actions that you can take, at a minimum, I hope got you thinking about climate change, maybe more than you would have before, but also asking good questions.
Ben bugün sizlerle iklim değişikliğini konuştum. Umarım en azından sizi iklim değişikliği ile alakalı düşünmeye sevk etmişimdir. Belki olmadığı kadar daha çok düşüneceksiniz.
Do we have a program in environmental psychology?
Sorular sorabilirsiniz. Acaba bizim üniversitemizde çevresel psikoloji ile alakalı bir programımız var mı?
And why don't we? You may also choose to simply talk to your friends, talk to your community, asking them, what do you think about climate change?
Yoksa niye yok? Dostlarınızla, yaşadığınız çevreyle konuşabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz iklim değişikliği ile alakalı sorusunu sorabilirsiniz.
This is effective in shifting social norms.
Böylelikle toplumsal normlar değişecektir.
You may also want to ask your psychology association what they are doing about climate change.
Psikoloji derneğinize de mesela sorabilirsiniz. İklim değişikliği ile alakalı ne yapıyorlar?
And if they aren't, perhaps you will be the voice in driving home the importance of climate change towards well-being and mental health as well.
Hiçbir şey yapmıyorlarsa o zaman siz iklim değişikliğinin önemini ve ruhsal sağlık üzerindeki etkilerini bu dernekte duyurabilirsiniz.
You may also decide to start a competition for the best PPI in nature across the university, or champion an environmental psychology course in your psychology program.
Aynı şekilde bir mesela yarışma düzenleyebilirsiniz. Doğadaki en iyi pozitif psikoloji müdahalesine ilişkin bunu isterseniz üniversitenizde veya isterseniz psikoloji departmanınızda yapabilirsiniz.
But the point is this, it actually doesn't matter what you do because all of these matter.
Ne yaptığınız çok önemli değil aslında. Yapılan her şey çok önemli.
So choose one action, even if it's small, and do that.
Küçük bir eylemde bulunacak olsanız dahi bunu seçin ve yapınız. İyi konferanslar diliyorum.
Have a great conference, everyone.
Yakında görüşmek üzere.
See you soon.